Ulan senin işin bitti. Ne için lan, ben ne yaptım? Öylesine seni dövesim geldi. Zaten beni dövdüler. Bir de ben seni döveyim bari. İçim sinirle dolu. Ama neden ben? Çünkü canım istiyor. Aa. Seni öldürürüm. TV Man. Öldürürüm. Tamam mı? Hayır. Ben senden daha güçlüyüm. Hayır, ben daha güçlüyüm. Kameramanlar daha güçlü, tamam mı? Hayır. TV'ler daha güçlü. Onların ışını var, tamam mı? TV kameraman ışınları var. Aa, kolum koptu. Bana bak kameraman. Ne? Ve beni niye tuttun? Ah. Tuttum çünkü seni koparacağım. Ortadan ikiye. Hayır. Ah, yapamazsın bunu. Yaparım. Zorlama beni. Ah, yapamazsın. Aa. Zorlama. Zorlarsan daha da kötü. Neden ayrım anı? Öldü lan bu. Yaşasın. Hey dostum, burada ne yapıyorsun? Oğlum sen Karadenizli miydin? He, seni dövmüşler bak. <laughs> Dövdüler mi lan seni? Ananı, kolumu yedi lan bu. Ulan kolumu yersen ben de seni tekmelerim. Aa. Öl. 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 Öldü. <laughs> Ah ah ah. Şerife bak, bir de benden güçlü olacakmış. Peh. Kimin umurunda? Ah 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 ah. Bu adam benden mi güçlüymüş? Kim demiş lan onu? Kim demiş? Bu beni öldürecek kişi daha babasının karnından doğmadı. Tamam mı lan? Anlayın bunu. Ulan siz de niye abone olmadınız lan? Görüyorum bak. Sizi aynı şu TV Man gibi yaparım. Anladınız mı lan? Olun lan abone. Olun lan, olun lan, olun lan, olun lan, olun lan, olun lan.
Beni heyecanlandırıyor büyük baba.
Oğlum lan yer aşağı.
Sadece göz
Mahkumlar içeri girin lan. Hapishaneye ben neden ananı lan götüme gir. Ananı.
Vanessa'nın çantası alınmış.
Of ya. Ben ne yaptım? Allah'ım günahlarımı kabul etme. Amin. Ben sana ne dedim lan?
Anlaşacağını biliyorum.
Ben sana ananı bacağım öldü. Seni öldürtmeden hemen yerine git. Gitmeyeceğim.
İşte buyurun.
Git lan. Aa, ikiye öldü ben. Oo, bu mükemmel oldu. Oo, akşama döner var. Döner, döner. Bunu yarısını ananı. Neyse gideyim de diğer mahkumları kontrol edeyim. Mahkumlar burada mısınız? Buradayız. Ananı. Mahkum burada mısın? Evet. Allah belanı versin. Teşekkürler. Birazdan sizi öldüreceğiz. Ne? Ne? Hayır Allah'ım ne olur. Allah'ım günahlarımı kabul etme. Ben ne yaptım? Sen banka soydun. O zamanlar sanki kafanda şu arkadaşım gibiydin. E ben o değilim ki. Rengime bak, bir de şeklime bak. Hayır sen olsun. Sesinden tanıdım. Ve sen de şeker dağıttın. E şekerde ne var? Şeker çok normal. Hayır, kurallara aykırı. Bebeklere şeker dağıtılmaz. Kolumu da al ve ye. Kolunu mu? Hayır ben hayatta kol yemem. Yiyeceksin lan. Of tamam.
Hemen geri ver.
Tamam. Nam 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 nam. Lan arkadaşım nerede? Neyse.
Alamayacaksınız. Bu kadar basit.
Ben sizi patlatacağım. Hayır. Oo, yanıyoruz. Ben neden yandım? Ne oluyor kız? Ne oldu az önce? Lan bu ne? Kim yaptı lan bunu? Aa. Hadi beyler görüşürüz. Wow.